Merhaba arkadaşlar. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'den Barış Baktaş'ı çileden çıkaracak açıklama, bu itiraf. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Son zamanların en çok konuşulan çiftlerinden Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, İlişkilerinin dinamikleri nedeniyle sık sık gündemde yer alıyor. Ancak Yağmur Yüksel'in son açıklamaları özellikle Barış Baktaş'ı çileden çıkaracak cinsten. Geçtiğimiz gün verdiği bir röportajda oldukça cesur bir itirafta bulunan Yüksel, magazin dünyasında bomba etkisi yaratacak açıklamalarda bulundu. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş ile ilişkisinin başlangıcı hakkında yaptığı açıklamalarda, "O zamanlar her şey çok farklıydı. Aşk çok daha saf ve sadeydi. Ama maalesef ilişkilerdeki dengeler zamanla değişti," dedi. Birçok kişi bu açıklamayı Barış Baktaş'a bir gönderme olarak yorumladı. Zira Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın ilişkisi bir süredir sosyal medyada oldukça ilgi görüyordu. Ve çift sürekli birlikte paylaşımlar yaparak adeta aşklarını ifşa ediyordu. Ancak Yüksel'in "zamanla dengeler değişti" açıklaması, iki ünlü isim arasındaki ilişkinin artık eskisi gibi olmadığı yönündeki spekülasyonları körükledi. Birçok ünlü ilişkilerinde inişli çıkışlı dönemler yaşadığını belirtse de, Yağmur Yüksel'in bu açık sözlülüğü, o açıklamanın Barış Baktaş'ı nasıl etkileyeceği konusunda soruları gündeme getirdi. Barış Baktaş'ın bu açıklamayı duyduğunda neler hissettiği merak konusu oldu. İddialara göre, Yağmur Yüksel'in itirafları Baktaş'ı çok kızdırdı. Çiftin yakın çevresinden edinilen bilgilere göre Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in bu tür açıklamalarına olumlu bakmıyor. İkili son zamanlarda birbirlerinden uzak kalsa da, profesyonel bir şekilde özel hayatlarını gizli tutmaya çalışıyorlar. Ancak Yağmur Yüksel'in açıklamaları bu stratejiye zarar vermiş gibi görünüyor. Birçok kişi Barış Baktaş'ın bu açıklamalarına nasıl tepki vereceğini tahmin etmeye çalışırken, Barış Baktaş'ın yakın dostları oyuncunun kendi içindeki sorunları kendiyle halletmekten yana olduğunu söylüyor. Ancak Yağmur Yüksel'in açıklamalarının ardından çift arasında soğuk rüzgarlar esse de, İkilinin profesyonel işlerine bir etkisi henüz görülmedi. Yağmur Yüksel'in bu açıklamaları sadece Barış Baktaş'ı değil birçok takipçisini de şoke etti. Yüksel, ilişkilerle ilgili son yorumlarında oldukça cesur bir dil kullanıyor.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada "İçsel yolculuğumda başka bir Yağmur keşfettim. Şimdi ilişkilerde başka bir Yağmur var" ifadelerini kullandı. Bu sözler oyuncunun kişisel gelişimine odaklandığını ve belki de ilişkilerinden daha bağımsız bir yaşam tarzı seçmeye başladığını da düşündürüyor. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, birlikte görüntülenmeseler de hala birbirlerine yakın olduklarını iddia ediyorlar. Ancak Yağmur Yüksel'in son açıklamaları, çiftin ilişkisini bir kez daha sorgulanır bir noktaya getirdi. İkisi de profesyonel hayatlarında başarılı bir şekilde.